Artık bir şey istemem senden güzel kız. Sağlığım geldi gari Allah'a çok şükür. Ben ne isteyeyim dünyadan? Dünya senin olsun bir tanem. Dünya senin olsun oy. Oy bir tanem. Ben alacak olduğumu aldım. Alacak olduğumu aldım. Bir tanem sağlığım yerime geldi. Allah o sağlık sıhhat versin. Uzun ömürler versin sevdiğim oy. Dünya senin olsun bir tanem. Ben bir şey istemem artık senden. Dünya senin olsun bir tanem de. Ben buyum bir tanem oy. Allah'a şükür ederim ben sevdiğim, hiç şikayet etmem ki halimize. Allah sağlığımı sıhhatimizi verdi artık gayrı. Ben ne isteyeyim artık. Mankörlük olur halimden şikayet etsem, benimki halimden şikayetçi olsam, mankörlük olur yaradana olmaz sevdiğim, ben böyle bir şey yapmam bir tanem. Artık dünya senin olsun, istemem senin olsun. Mutluluklar senin olsun. Ben gider oldum da adam kalır bu alemde bir tanem oy. Dünya senin olsun bir tanem. Para pul senin olsun. Her şey senin olsun da Allah'ım çok şükür sağlığımız yerim yerinde sevdiğim artık. Ne isterim bir tanem oy. Sen bana gülmedin yarim ya. Ben sana ne diyeyim gayrı. Sana yazmanın anlamı kalmadı artık ki. Şiirler de gelmez oldu aklıma güzel şeyler. Yazamaz oldum, yazamaz oldum. Yine bugün Akseki alemin, Aksaki'nin dağlarını gezdim de yazdım daha olmadı bir tanem be. Yine çıkmadı dilimden bir şarkı, bir şiir çıkmadı bir tanem. Bize böyle artık sanat yazamaz oldum gayrı, yazamaz oldum oy. Oy bir tanem, mutluluk senin olsun bir tanem. Allah'a şükür sağlam yerimde bir tanem artık. Ben sana ne diyeyim gayrı, bir de sen bana gülseydin olurdu ama. O da olsun, sağlık olsun bir tane. Tek senin canın sağ olsun da gülmesen gülme. Elbet bir gün olur, gülersin bir tanem. Yani elbet bir gün olur, gülersin, gelirsin bir tanem oy.